Önce sosunu hazırlayayım dedim. İçine e, sarımsak doğradım. E, biber salçasıyla yapılıyor. Bu domates salçasıyla yapılmıyor. Çünkü domates salçası yanma yapar. O yüzden e, zeytinyağı koydum içine. Kekik koydum, karabiber koydum, kimyon koydum ve bunları bir de tuz koydum içine. Harmanladım. Böyle karıştırdım. Şimdi balığımızı aldık. Çupra balığı. Şimdi balığın her yerine bundan yayacağım ben. Elimle yayacağım arkadaşlar. Çünkü sos böyle güzel oluyor bunlar. İçine de dolduracağım sosumdan. Çevireceğim. Şimdi öbür tarafını yapacağım. Balıklarımız da bayağı büyükmüş hani. Evet. Böyle. Şimdi şu balığımı alayım. Sosunu bolca yaparsak bilhassa içine daha lezzetli oluyor. Döndürelim şöyle. Şimdi dışına. Çok güzel. Üçüncü balığımızı da alalım. Onu da ortaya koyayım ben şöyle olmazsa. Önce içine koyayım ben soslarımı. Evet. Üstüne koyayım biraz da. Döndürüyorum tekrar. Bütün soslarımı üzerine artık yıkacağım. Balık böyle çok lezzetli olur arkadaşlar. Fırına vereceğim şimdi ben bunu. Ee, iki yüz derecelik fırında. Zaten fırınımızda da açmıştık fırınımızı. Şimdi ben elimi yıkayayım. Arkadaşlar fırınımız ısınıyor zaten. Koyduk fırınımıza. Pişince tekrar birlikte olacağız. Arkadaşlar balıklarımız pişti. Çok güzeller. Ellerimize sağlık. Nefis görünüyorlar. Şimdi biraz sonra servis yapacağız. Soframız burada, salatamız. Afiyet olsun bize. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.